Sevgili seyirciler, şu an Kahramanmaraş Adliye binasının önündeyiz. Sayın Bekir Berkan Vanlı ile birlikteyiz. Sayın Vanlı, bugün Kahramanmaraş Adliyesi'ne Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör hakkında suç duyurusunda bulunmaya geldi. Bekir Bey, olay nedir?
Olayı Hemen özetlemek istiyorum.
Kısaca. Evet.
Ben şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör hakkında şahsıma AK Parti Genel Merkezi binasında yüksek seviyede bir şahsın makamında şahsıma yöneltmiş olduğu hakaretten dolayı şikayet dilekçemi verdim. Görüldüğü gibi.
Evet.
Verdim.
Evet.
Düşüncelerim şudur. Önemli olan orada hazır bulunan hazırın huzurunda hiç şahsımın adı geçmediği halde, herhangi bir konu olmadığı halde girer girmez orada Bekir Berkan Vanlı yakınınız olabilir, akrabanız olabilir, çakal tabirini kullanmıştır.
Çakal kelimesini kullanmıştır.
Çakal kelimesi kullanmıştır. Ayrıca orada bir gazeteci arkadaşımızın, meslektaşımızın itirazı üzerine diyor ki meslektaşımız, kendisi burada yok, adı sana geçmiyor, gıyabında bunları söylemen hoş değil demesi üzerine doğru söylüyorum, çakaldır diyor.
Bekir Bey, Büyükşehir Belediye Başkanı'yla herhangi bir ortamda bir araya geldiniz mi?
Büyükşehir Belediye Başkanı çok nankör bir insan. Seçiminin son bir ayında harfiyen eşinin ve çocuklarının olduğu ortamda resim çekenlerin dışında, fotoğraf çekenlerin dışında bizatihi Ankara'da müşteri dostlarımızın ikazıyla peşinde koştuk, dolaştık. Teşekkür etmekten daha aciz kabiliyetsiz bir insandır o. Teşekkür daha etmemiştir. Ayrıca gıyabında bir hakaret ettiğimi telaffuz etmiş bilahare. Onun ne olduğunu bilmiyoruz. Merak ediyoruz. Bu olayı basın huzurunda kamuoyunun açıklaması en büyük isteğimiz, dileğimiz ve talebimizdir. Ayrıca kendisi bir haftadan bu yana ne olduğunu öğrenmek için müteaddi defalar müracaatım bu özel kalem müdürü, sekreteri dahildir.
Randevu müracaatınız.
Kimse bizi sallamamıştır.
Kale almamıştır.
Kale almamıştır. Ben ısrarla diyorum ki bu Hayrettin Güngör'ün neye dayanarak Hangi amaçla şahsımı çakal lakabıyla yeni bir mahlas mı koymuştur? Onu açıklasın, merak ediyorum doğrusu.
Kaç yıldır gazetecisiniz?
Efendim 970'te İstanbul'da üniversite hayatım beraber başlamıştır. Biraz yaşım ortaya çıkacak ama yarım asırdır ben gazete yapıyorum memlekette. Ben yıllarca burada 35 yıldan fazla günlük gazeteyi idare ettim. Halen devam ediyorum. Şimdi bu ana kadar böyle bir vakayla karşılaşmadım, duymadım. Hani Kahramanmaraş'ımız her konuda bir ilk ya. Bu da bir ilk oldu galiba. İltifatıyla ilk oldu.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Efendim söylemek istediğim şu, dünya lideri, Cumhuriyet Cumhurumuz, Devlet Başkanımız Tayyip Erdoğan Bey'in kendisi yolladığını her halükarda, her platformda söylemektedir. Bunu duyuyoruz. Bütün kamuoyu biliyor. Beni şaşırtan şu. Böyle bir şahsın Kahramanmaraş'a gönderen devlet başkanımızı kimler yanıltmıştır? Onu merak ediyorum. Ayrıca Hayrettin Güngör makam olarak Şehrül Emin. Şehrül Emin'in açılmış şöyle biliyoruz. O bölgede, o beldede en iyilerinden, en iyi insanlardan, en makul insanlardan biri anlamındadır. Şehrül Eminlik, ya kelimenin anlamını bilmiyor. Biliyorsa haram ediyorum Kahramanmaraş adına.
Bekir Bey, son olarak ben bir şey sormak istiyorum.
Efendim.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın basına karşı bakış açısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onu
Yani
medyadan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Mahir Ünal Bey bir toplantısında dedi ki, şu karışıklıklar üzerine dedi ki, ben Türkiye'den sorumluyum. Kahramanmaraş'ta uygulama yapalım. Kahramanmaraş'ımız örnek olsun. Basında barışık olalım. Dediği halde Hayrettin Başkan bütün olumlu yaklaşımlara ters yapmıştır. Ayrıca zaman zaman biz tabii önemsemiyoruz. Niye önemsemiyoruz? Kendisi yollayan zata karşı, başkanımıza karşı saygımızdan seslemiyoruz. Her halükarda bay bayan dinlemeden hakaret eden bir insan, yani bunu tabiri caizse densizlik diye addediyorum. Böyle bir şey belediye başkanı olamaz. Basın yakın olmalıdır. Sonra hakaretler nedir ya? Sen mahalle çocuğu musun? Herkese bir kulp takıyorsun. Olmaz böyle bir şey. Kabul etmiyorum. Kahramanmaraş basındaki tüm meslektaşlarım da beni destekleyeceklerinden şüphem yoktur. Ayrıca benim şahsımda bu hakaretler Kahramanmaraş basınında olmuştur. Yani geldiğinden bu yana Kahramanmaraş basınının köküne dinamit koymuştur.
Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, ekleyecek başka da bir şey ben söylediği sözlerden sonra Bekir Bey'e bir ekleme yapmak istemiyorum.
Var mı efendim?
Geçmiş olsun diyorum ben size.
Ve kendisini esefle kınıyorum.